Yahu hani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmetimin en hayırlısı benim zamanımdakilerdir buyurmuştu. Hani Ebu Bekir ve onunla beraber dokuz kişi cennetle müjdelenmişlerdi. Hani ashab-ı kirama Bedir'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle beraber beyat ettikleri Hudeybiye'de hani büyük vaatlerde bulunmuştu Allah Celle Celaluhu. E nasıl oluyor şimdi de onlardan asırlar sonra bir genç geliyor, sabah namazına mescide gittiği için elli kere Medine'de mescide gitmiş gibi oluyor. Çok makul gibi görülen bu sorunun hiçbir akli dayanağı yoktur. Bu soru anlamsız bir sorudur. Neden? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisi şerifinde kimseyi Ebu Bekir'le karşılaştırmıyor. elli kere Ebu Bekir olursun demiyor. İbadetler, ameller üzerinden karşılaştırma yapıyor. Ameller üzerinden karşılaştırma yaptığında da Kur'an bunu zaten yapmıyor mu? Belki ayetleri hatırlamıyorsunuz ama konuyu çok iyi hatırlarsınız. Mekke fethedilmeden Müslüman olup buradayım ya Resulallah diyenlerle, Mekke fethedilip İslam devleti sancağını Arap Yarımadası'na diktikten sonra biz de Müslüman olduk ya Resulallah diyenleri aynı tutuyor mu Kur'an? Bir avuç buğdayını Mekke fethedilmeden getirip bir avuç buğdayım var ya Resulallah diyenlerin verdiği infakla, Mekke fethedilip İslam Kabe'sine kavuştuktan ve zafere erdikten sonra İzâ câe nasrullâhi vel feth olduktan sonra tonlarca buğday getirip bu helal olsun bütün Müslümanlara, talebelere bursum olsun diyenleri aynı kabul ediyor mu Kur'an? La yestevi minkum men enfaka min kablil fethi ve katel. Aynı mı bunlar? Asla aynı değil. Ümmeti Muhammed'in zor zamanında buradayım ya Resulallah diyenle, ümmeti Muhammed düzlüğe çıktıktan sonra biz de buradayız diyenler hiçbir zaman aynı olmazlar. Hepsine cennet vaadi var Allah'ın. Hepsine cennet vaadi var. Ama hiçbir zaman aynı değiller. La yestevi. Denk olmazlar. Kanununu koymuş Allah. La yestevi. Asla denk olmaz. Neden? Zor zamanın farkı var.
Ebu Bekir radıyallahu anh'ı, Abdurrahman İbni Avf'ı, o ilk delikanlıları, kimsenin yanaşmaya cesaret edemediği zamanlar göğüslerinden siper ortaya koyanlar, bizim göğsümüz etten duvar olabildiği sürece Resulullah'a zarar gelmesin diyenler, daha sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzurunda, sonradan Müslüman olanlarla tartıştıklarında ne cevap veriyor aleyhisselam Efendimiz tartışmaya müdahale ederken? Siz yokken onlar yanındaydı, bırakın onları bana diyor. Vefa. Bu vefa Allah'ın adaletinin gereğidir zaten. Demek ki ashab-ı kiramın içinde bile bir amel karşılaştırması vardır. Amel oranlaması vardır. Ebu Bekir'in mağaradaki teslimiyetiyle, ordunun kırk bin kişiyi bulduğu Tebük gazvesinde kırk bin kişiden bir kişi olmak aynı mı? İki kişinin bir tanesi olmakla bir bölü kırk bin olmak aynı olur mu hiç? Resulullah'ın yanında kırk bin kişi varken aleyhissalatü vesselam, senden başka otuz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz kişi daha var orada. Ama o mağarada yılanların, akreplerin içinde can havliyle dururken Ebu Bekir bir taneydi. Allah'ın adaleti, müminin yaptığı kulluğun şartlarını da değerlendirmektir. Onun için soğuk kış gününde, neredeyse suların buz tuttuğu bir zamanda, acele bir şekilde abdest alıp, guslünü yapıp sabah namazını kaçırmamaya çalışan gençle, kaplıcada havuzun ortasında, havuzdayken bir de güzel bir abdest alıp sabah namazına giden genç aynı sabah namazını kılarlar veya ihtiyar. Namaz olarak bu aynıdır. Hiçbir zaman Allah buz tutmak üzere olan su ile abdest alan kuluyla kaplıca havuzunda abdest alan kuluna aynı sevabı vermez. Nefes alıp verirken ki farkı da Allah hesap eder bir adaletin sahibidir.